Sevgili Kod altmış altı izleyicileri,
Çok farklı bir konseptle değil mi?
biz geldik.
Biz geldik.
Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Fethiye'deyiz.
Evet.
Oh. Bir tatil yapmayalım mı yıllar sonra?
Ailelerimizle. Evet, uzun zaman sonra bir tatil keyfi.
Hak ettik bence.
Hak ettik bence de. Siz ne yapıyorsunuz?
Siz ne yapıyorsunuz? Şey böyle set yapar gibi havuzda şey.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz ha? Bu videoyu izlerken evinizde sıcak sıcak. Ha, sizi sizi. <laughs> Uzun zaman sonra video çekiyoruz Kod altmış altıya. Bir süredir çekemiyorduk. Ee, en son video hatırlarsanız Tayman'ın kanalı için Galacticos maçını çekmiştik.
Aa, evet.
Ee, ama bu e-spor turnuvası olduğu için, bir e-spor içeriği olduğu için bu kanalda değil o kanalda paylaştık. İzlemeyen ve bilmeyenler için de o kanalın linkini şuraya bir yere bırakalım. Reklam yapalım burada da.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ponçik sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz Fethiye tatilimiz. <laughs> Gökhan para gelmedi. <laughs>
Eh.
Berk Bey, bizim tatili bir hafta daha uzatabilir miyiz?
<laughs> Ben Eğer Ponçik'i hala takip etmediyseniz onu da takip edin.
<laughs>
Çok yakında beraber oynuyor olacağız. Oyunumuz da çıkıyor.
Evet, hem Telegram'a bekliyoruz hem Discord kanalına bekliyoruz ve Ponçix'i launch ediyoruz şu anda.
Evet.
<laughs> İçeri giriyoruz.
Tamam, girelim.
Biraz yok. Evet, nefesini tuttu bu arada. <laughs> Evet, bugün Kod altmış altının vlogunda Umut da bizle beraber.
Abimle tanışın.
Işığın abisi.
Sen bizim YouTube kanalını biliyor musun?
İzledin mi? <laughs>
Baş vloglarını
Ya, Raşit onu izledin mi?
Şu yayına fake hesapla katılan bendim.
<laughs> Eyvah ya, yandık.
Eyvah. Adam benim şeyi çaldı.
Neyi çal? Aa, viski gitti. <laughs> Ben dedim ama bu kadar koymasaydın dedim. Tufan amca kalma dedim, dinlemedi.
Ben kolayla kokteyl yaptım.
Sen zaten içme, erken saat.
Allah Allah.
<laughs> Evet, bugün Kod altmış altıda bayağı misafirimiz var. Az önce sizi Işık'ın abisiyle tanıştırdık. Şimdi Gökhan'la tanışıyoruz.
Selam.
Selam. <laughs> O da benim gibi kel. Şöyle göstereyim. Aynı tarzlarımız aynı. Şöyle yan yana gelelim. Şu an buraya şey koyacağım. Flash patlama koyacağım. Gözler yamışsın. <laughs> Tabii tabii.
Ellerimizde
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet Galatasaray'ım.
Yanımda istiyorum. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce. Sonra ve her anında yanımda istiyorum. Çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum.
Hoş geldin.
Yine bir yemek vlogu, mutfak vlogu. Bu çiğ köfte gibi yoğurdu Ardıl'ın aslında soslu tavuk.
Evet, az önce tavukları kestim. Jülyen. Şimdi bunları ee, sosa buladık.
Yok.
Bence güzel oldu.
Şimdi o çöp atabilir. Onu çöpe atabilirsin.
Bir de Işık şunu çıkartmış, tamam mı? Bunu böyle eline geçiriyor. Bununla böyle elini sosa bulamak istemiyor.
Elimi bulamak istemedim.
Eliminen, eliminen yapacaksın. Eliminen yapacaksın ki elinin lezzeti yemeğe geçsin.
Yapmak istedim.
Ya bu ne ya?
Beni.
Bu ne bu? Sonra yemeği yerken el lezzeti olmayacak.
Beni. Hayır, benim hangi yemeğimde el lezzeti olmadı?
Yani böyle yaptığın yemekte olmaz.
<laughs>
Dışarıda bu arada köpeğimiz var. Ona böyle fazlalıkları vereceğiz. Şimdi burada ekmekler var. Bunlar kalan ekmekler. Bunları da böyle kuşlara yumuşatıp verebiliriz.
Bir tane şefim hemen hayvanlara özel bir spesiyel hazırlan.
Yemeği arkadaşlarımıza biz yapıyoruz.
Aynen.
Umarım aç kalmıyorlardır.
Yani hangi?
Artık yorumlara yazarlar. Aç kalırlarsa çok da...
Ben kimi aç bırakmışım şimdiye kadar?
Makarnamız nerede?
Evet, makarnayı bulmamız lazım.
Günlerdir makarnamız var, makarnamız var diyoruz. İlk alışverişimizde makarna aldık.
Dolaba koymuş olabilir miyiz?
Dolaba makarna koymamışızdır herhalde. Yani onu...
Yani makarna.
Hayır, dolapta makarna olmaz yani.
Ne bileyim, nereye koyduk makarnayı acaba?
Makarna nerede olduğunu Evet, makarnamız yok.
Evet, bugün her şeyi o makarnaya göre planladık ve makarna yok, orada unutmuşuz değil mi? Şey salam gibi olmuş. Ya ben makarnayı bu arada Migros'tan beri görmedim. Ha, buldum.
Bu kadar çirkinliği kim yiyecek affedersiniz ama.
Ben eve götürürüm annem yer. Zaten buradan arabayla geçeceğimiz için ben galiba çoğu şeyi İzmir'e götüreceğim. Yok galiba. Açtım. Ne oldu, semizotun tadını beğenmedin mi? Güzel.
Var mı sıkıntı?
Heh, oldu. Tabii şey hizasında. Pişirme hizasında.
O yetecek mi?
Biraz daha ekle istersen. Hı.
Benim yine patates. İki gündür patates ayıklıyoruz. Yani gerçekten.
Çekiyorum.
Al, al. Bitti.
Beğenmedim makarnamı.
O tavuğu beğenmedi eşek. Ne oldu?
Yok. <laughs>
Ata, atarım seni havuza. Ve bugün Işık'la beraber böyle bir akşam yemeği falan yiyeceğiz. Bir de Kelebekler Vadisi'nde fotoğraflar çekeceğiz. Şimdi Kelebek Vadisi'ne fotoğraf çekmeye gidiyoruz beraber.
Kelebek Vadisi'nde kelebek yok ama değil mi?
Değil mi? Böyle kelebekli, çiçekli elbisesi.
Kelebekli. Bu Vlog'un elbisesi, elbiselerinden biri bu arada. Bunu gösteririm. Böyle karşıma çıkınca Vlog'da da aynı elbise vardı. Bugün vlog olarak giyindim.
Ben de yine klasik Fethiye'de olduğum için ve erkek olduğum için kot pantolon ve gömlek yetiyor bana.
Ve erkek olduğum için.
Ve bayağı yandık.
Evet, inanılmaz derecede şey, Alman turistler gibiyiz şu anda.
Bayağı.
Sıcak sulara hayatında ilk kez inmiş. Beş yıl sonra hayatında ilk kez tatil yapan.
Güneşi ilk defa gören insanlar.
Ve şimdi Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Kelebekler Vadisi'nde güzel bir manzara eşliğinde burada çekimler yapacağız sizler için. Gün batımında altın saatler dediğimiz noktadayız. Heyecanlıyız. Güzel bir yerdeyiz. Kelebekler Vadisi. Daha önce gelmemiştim buraya. Şimdi şurada güzel bir yer var. Böyle tanıdıklardan.
Ama bu arada Ardıl gene en azından çocukluğunu Fethiye'de geçirmiş ama ben hayatımda ilk kez Fethiye'ye geliyorum.
Çocukluğumu geçirmedim. Bir süre geldim.
Ya işte yani anlatıyorsun. Fethiye'de şöyle yaptık böyle yaptık diye.
Evet.
Arı, arılar var.
Aynen öyle. <laughs>
Kelebek yok, arı var.
Kelebek gökleri var.
Göstereyim.
Zaten konuştuk. Can'ın da arkadaşıydı. Vallahi alırız. Tabii. Tamam.
Karşıya çekiyorum.
Tamam, biz oraya geçelim o zaman.
Kanka taşa çıkıyorsunuz. Ben anlatıyorum.
Tamam.
Telefon.
Ne yapalım?
Videonuzu dikey mi çekeyim, yatay mı çekeyim?
Ee, yatay alırsak güzel olur. Aynı zamanda vlogta koyarız.
Vlog koyarız.
Biz onu dikey vertical yaparız.
Aynen.
Tamam. Önce birbirinize bakıyorsunuz. Söylüyorum, drone'a bakıyorsunuz.
Drone nerede?
Boştaki ellerle drone'u
Daha kaldırmadım.
Ha, tamam peki.
kaldır. Önce gel gel yapıyorsunuz. Söylüyorum, elleri açıyorsunuz drone'a bakarak.
Tamam. Sonra bir şey yapalım mı? Böyle drone'a bir sırtımızı dönüp manzarayı alalım mı?
Tamam.
O zaman ee, buraya doğru bakarken de ışığın ben arkasında kalayım. Sırtı dönük olsun. Gel gel yapalım, dönelim.
Tamam, tamam.
Sonra ışıkta tekrar drone'a döner bakarız.
Tamam.
Uygun mu? Tamam.
Çekebiliyor muyuz? Tamam.
Tamam, çekebiliyoruz. Birbirimize bakıyoruz. Drone çekimi de var artık.
Drone çekimi bile yapıyorum.
Drone'u gördünüz mü? Şu, şu hizadan size doğru geliyor.
Evet, gördüm burada. Gel gel yapalım mı?
Şu an değil.
Gel gel.
Birbirinize bakın.
Evet.
Evet.
Sarılın, sarılın, sarılın. Böyle göster bakayım. She said yes. <laughs> Evet dedi. Ve Işık evet dedikten sonra şimdi yemek yemeye gidiyoruz ve Kelebekler Vadisi'nden ayrılıyoruz.
Evet. Şu manzarayı ve gün batımını da şimdi size göstereyim.
Doğruyu söyle, beğendin mi?
Evet, beğendim. Beğenmez olur muyum?
Evlilik teklifim hoşuna gitti mi?
Evet, çok hoşuma gitti. <laughs>
Abi güzel. Mutlu musun?
Mutluyum. Ne oldu? Hep şey yapıyordun. Sen bana evlenme teklif edeceksin. Sen bana evlenme teklif edeceksin.
Alırım lan burada ben varım.
Ne? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Ve evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz?
Akyaka.
Akyaka'dayız.
Evet.
Ee, dönüş yolundayız. Ufak bir mola verdik. Akyaka tarafındayız. Böyle güzel, tatlış bir yerde. Arkamızda böyle elektrikli motorlar geçiyor. İnsanlar böyle derede gidip geliyorlar. Arkada ördekler falan da var zaten.
Evet, şu an öyle.
Güzel bir kahvaltı ettik. Güzel bir tatil sonrasında artık dönüyoruz İzmir'e doğru yola çıkıyoruz.
Geze geze böyle yavaş yavaş tin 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 döneceğiz.
Evet, geze geze arkadaşlarımızla mola vere vere. Evet, Akyaka'dayız.
Kahvaltı ettik. <laughs> Güzel.
Biri hala uyanamadı.
Hayır, uyanamadı değil ya. Karım şey, müstakbel eşim.
Karım.
<laughs> Burayı kestik. Şimdi size biraz böyle etrafı gösterelim istiyorum. Buradan böyle tekneler geliyor. Şurada şöyle ufak ufaklar var, ufak ördeklerimiz var şöyle. Evet, Akyaka'da Kordon Restoran'daydık.
Böyle. Aynen.
Burada e, kahvaltımızı ettik. Sizlere de tavsiye ederiz sevgili arkadaşlar.
Gerçekten hani şöyle normalde serpme kahvaltı muhabbetleri hep şey olur ya, böyle sekiz on çeşit reçel ekmek. <laughs>
Misafirlerimiz geldi. Şöyle. Siz mi geldiniz?
Sen gene mi geldin?
Sen gene mi geldin? Evet.
Restoran güzeldi. Normalinde işte dediğim gibi serpme kahvaltı böyle şey olur. sekiz on çeşit reçel, bir tane ekmek olur. Hiç öyle değildi. Menemeni, sucuğu, peynir, Nutella'sı, her şey vardı.
Evet, her şey böyle karpuzu, çayı falan, meyvesi falan her şey vardı.
Aynen.
Tavsiye ederiz. Ya biz memnun kaldık.
Evet.
Çalan müzikleri olsun, yani güler yüzlü hizmetleri olsun. Onun haricinde işte bu arada sponsorluk almadık biz, niye bu kadar çok?
Sen niye bu kadar çok övdün? Tamam okey, güler yüzü o kadar. Güzeldi, yiyin.
Tamam, güzeldi, yiyin.
<laughs> Geç yani.
Tavsiye ederiz. Like aldı burası bizde.
Evet, D J'in şarjının da sonuna gelirken Fethiye ve İzmir maceramızın da burada sonuna geliyoruz. Yüzük şu an yok çünkü parmağıma büyük olduğu için beyefendi onu küçülttürüp bir Ekim'de geri getirecek bana.
Arkadaşlar bundan sonraki vlogumuz muhtemelen e, bir ay sonra istemede olacak. Bir ay sonra isteme vlogu çekeceğiz. E, tatilimiz bu kadardı. Evlilik teklifi ya ettim. Kendisi kabul etti. Ailesiyle biraz yürüdük, sohbet, muhabbet. Şimdi arkadaşlarla beraber arabaya doğru yürüyoruz ve bu da bir kapanış olsun diyelim dedik.
Beni eve bırakıp Aa, hayır ya, hayır, şu an, şu an şey yapıyor, şu an rol kesiyor.
<laughs> Evet, acımadı.
<laughs> Yaralı rolü.
Yaralı rolü. Güzeldi. Güzel bir düğün.
Hı hı.
Ee, Kutaylara tekrardan mutluluklar diliyoruz. Ee, İlyas sesine hayran kaldım. Bence albüm yapmalıyız. Çok güzel bir sesim vardı. Bir dahaki buluşmalarda umarım İngiltere'ye gitmeden önce tekrar görüşebiliriz.
Hadi bakalım.
Sizleri seviyoruz ve nişan artı istemede görüşürüz.
Sonraki vlogda görüşürüz.
Bye bye.